Sosyal medyada bugünlerde en fazla tartışılan konulardan birisi yılbaşı kutlanır mı, kutlanmaz mı? Bir grup kutlanmayı savunuyor, bir grup ise asla kutlanmaz, haramdır diyor ve birbirlerine çok keskin iftiralarla saldırıyorlar. Pekala, meselenin aslı burada nedir? Esasında burada hüküm kutlamanın içeriğine göre değişiyor. Sakıncalı, caiz olmayan yönler. Yılbaşını dini bir bayram gibi görmek. Noel ve yılbaşı ritüellerini, yani Noel ağacı, Noel Baba, bunları kutsamak veya benimsemek, içki, kumar gibi zaten dinimizin haram kıldığı şeyleri bu gece özellikle yapmak. Bu gece özel ve kutsaldır inancına sahip olmak. Bu durumlar başka dinlere benzemek ve haramları meşrulaştırmak anlamına geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bir kavme benzerse o da onlardandır buyuruyor. Yeni bir yıl başlıyor diyerek özel bir gece gibi anlam yüklemek, kutlamayı alışkanlık haline getirmek. Bu durumlar haram olmasa bile dini hassasiyet açısından sakıncalı görülmüştür. Pekala, caiz görülen yaklaşım nedir? Takvim değişimini fark etmek, yani bir yılın başlaması, bu geceyle ilgili dua etmek, muhasebe yapmak, gelecek yıl için hayır temennisinde bulunmak, ailesiyle sade, haramsız bir akşam geçirmek, birbirlerine yeni yılınız hayırlı olsun demek. Burada kutlama yok. Sadece zaman bilinci ve dua var. Bu caiz olan bir davranıştır. Net ifadeyle şunu söylemek istiyorum. Yılbaşı dini anlam yüklenirse caiz değildir. Yılbaşı haramlarla kutlanırsa caiz değildir. Yılbaşı takvimsel farkındalık ve dua ile yapılırsa sakınca yoktur. Müslümanca duruş korunursa bu zaten uygun.